Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Call of Duty Mobile hesabı nasıl silinir sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Videomuzu hemen sizlerle birlikte başlayalım. Bunun için e, tabii ki yapmanız gereken Activision nokta com'a giriş yapmak. Activision nokta com'a giriş yaptıktan sonra e, buradan e, rahatlıkla hesabınızın silinmesine dair e, iletişim bölümünden e, bilgilendirme formunu doldurabilirsiniz. Onun dışında e, ekranda yazan e, elektronik posta adresine hesabınızın silinmesi istediğinize dair, silmesini istediğinize dair bir mail attığınızda tabii hesap mailiyle, yani oyunda kullandığınız hesabın mail adresiyle e, bu adrese gönderdiğiniz mail adresinin aynı olması gerekiyor. Hesabınızın silinmesini sağlayabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.